Google Earth'te KMZ ekleme, KMZ yapma, dosya eklemeyi göstereceğim. Öncelikle Earth'ı açıyoruz. Earth sade bir şekilde geldi. Size çalıştığınız kurumdan aylık periyodik ayarlanmış olan KMZ dosyaları olabilir. File'dan Open, kendi klasörünü gösterirsiniz ya da siz bir klasör belirlersiniz. Sürekli bunlar değişebilir. Aylık sahalar eklenir, silinir. Bunlara göre ayarlarlar. Misal ben Doğu Marmara bölgede çalıştığım için Doğu Marmara 3G 6. ayın 18'inde hazırlanmış 2015 yılındaki dosyayı açıyorum. Tıklıyorum. Bu kendisi yüklemeye başlıyor. Burada bütün sahalar mevcutta Anadolu bölgesinde olan bütün sahalar açılıyor. Bunu istersek kendimiz My Place'e atıp buradan File Save dersek ve de Save As dersek istediğimiz bir yere kayıt edebiliriz. Ya da işte save deyip My Places, yani benim yerlerimde kayıtlı. Bir dahaki Google Earth'ı kapatıp tekrardan açmaya kalktığımda bunun karşıma gelmesi için. Şimdi burada mevcut sahalarımız var. Bu sahalarda 3 sektör, 4 sektör, 2 sektör, tek olanlar filan. İşte çoğunun üzerindeki bilgiler doğrudur. Bu bilgiler nelerdir? Yüksekliği. Bunu açıp da göstereyim isterseniz. Misal 30-30. Misal WIS 30-30 sahası, 3G sahası, 3 sektör. Sektörler genellikle sıfıra yakın olandan başlar. Yani pardon, şunu da göstereyim. Bu bizim hem metre, show ruler denen hem metre hem de yön bilgimizi veren. Misal 0 derecesi, 0 derecesi bu nokta. Bunun sağındaki ilk yer, yani şu tarafındaki ilk yer genellikle birinci sektördür. Peşinden sonraki adımda işte 160 ya da 170, bundan sonraki ikinci sektördür. Geri kalan da üçüncü sektör. Ama bu sürekli değişebilir. İkisini aynı bu şekilde yan yana koyulabilir. Ya da bu 3804'teki gibi yan yana olabilir. 1, 2, 3 şeklinde. Bunda derecesini misal hiç bilmediğiniz bir yere gideceksiniz. Size konum attılar. Misal konumda Tam da buraya düşüyor. Konumum desimal cinsinden. İstanbul 41 ve 29 latlon yani enlem boylam olarak değişiyor. Bunu ister çevirmeyi de hemen izah edeyim. Tools, Options, Degrees, Minutes ve Seconds dersek dakika, derece ve saniye cinsinden, yani şu şekilde görürsünüz. Bu şekilde görürsünüz. Ama ben navigasyon olsun ya da telefonlardaki, akıllı telefonlardaki Yandex Map'te falan kullanmada bunu yazması ve kullanması biraz zor olduğu için ben genellikle desimali kullanıyorum. Misal size bu koordinat verildi. Koordinat burada. Bu koordinatı yazdınız şuraya. Burası geldi. Buna derece ve şey vereceğiniz zaman ruler açıp işte
Nerede yiyelim?
ders veriyorum şurada ya. Lütfen ya. Buradan misal 130 derecede birinci sektör save'lerim. Derim ki buraya 1. Stilini de ayarlarım. 3. Girmeseydim iyiydi. Sonrasında işte ikinci sektör bana dediler ki verilen bilgide 160 ikinci sektörde 2. Dediler ki üçüncüde 190'da. Bunu istersem şurada template attığı için buraya bir klasör oluşturup klasörüme misal WIS 4131 misal sahanın ID'si. OK dediğimde bu klasör olarak buraya oluşturur. Komple seçim yok. Onun yüzünden tek tek klasörün altına attığımızda bu görmüş olduğunuz senaryoyu verir buradaki. Yani yönlerinizi belirtmiş olursunuz. Bunu SVT'de ya da diğer operatörlerin dilindeki gibi SSV'de, SSV ve SVT'de bunu görebilirsiniz. Buradan derece boylam yönünde kendinize yol çizmek istiyorsunuz. Tekrardan bir dosya açıp Misal 4131'in yolunu yapacaksınız. Yol dedim ben buna. Bu klasörün altına şimdi ben bu sahaya göre test alacağım. Kendim KMZ hazırlıyorum. Bunu kenara atıyorsunuz. Pardon, şöyle izah edeyim. Buna tıklarsak, Add Path'e tıklarsak tek tek çizgi halinde çizersin. Yani bu şekilde tek tek gireceğiniz araları ya da işte bölgeleri çizebilirsiniz. Hem hazır yapmışken çizelim. Misal sahanın böyle etrafında döneceğiz. Yine stilini falan ayarlayıp OK dersiniz. Ya da size denildi ki ya da kendiniz birisine vereceksiniz ya da kendiniz görmek için yapıyorsunuz sahanın olduğu yere. Bir yanındaki pan Add Polygon. Bunda da poligon oluşturuyorsunuz. İsterseniz içini saydam bırakabilirsiniz. İsterseniz renklendirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. İşte outlined denildiğinde içi boş. Şu çevresini de misal kırmızı yapıp hani bölge olarak kendinizde taratmak isterseniz misal bölge kalın çizgisini yapabilirsiniz. Bunlar bu şekilde bir şey ifade etmiyor. Bunları kaydetmeniz gerekiyor. Misal sahanın görüntüsünü yapacağım. Sağ klik Save Place As dediğimizde zaten bu otomatik geliyor. Yerini seçiyorsunuz. Ben desktop'ı seçiyorum. Save dediğimde buraya KMZ dosyası oluşturacak. Öbürünü oluşturmak istediğinizde aynı şekil yol, Save Places, yol burada. Başka KMZ'de ne anlatabilirim? Geliyorum. İşte peşine 3D sahaların yanı sıra KMZ'de misal görmek istediğiniz 30-30 sahasında misal ben bilgilerini görebiliyorum dedim. Üstüne tıkladığınızda bu A'ya bağlı olmadığım için bu şekilde gösteriyor. Normalde saha resimleri, sahanın binanın bulunduğu resimler falan gözüküyor. Buradan aşağı yukarı hangi RNC'de olduğunu, sahanın hangi sektörünün hangi selde olduğunu, hangi üretici firmanın montajını yaptığını, hangi kabinet tipiyle yapıldığı, işte koordinatları, kaç metre yüksekliğinde olduğu sahanın, işte elektronik tilt ve mekanik tildi. Bizim özelliğimiz şu, hani özellikle değinmek istediğimiz şu, hangi bantta artı hangi scramble koduyla. Scramble kodu biliyorsunuz ID sahanın kendi şahsi ismidir. Çok kolay değişmez. Bunu buradan görebiliriz. Takip edeceğimiz zaman işte etrafında yönünde olarak gözükebilir. O şeye barlamaya girmeyeyim değil mi?
Bu kadar. Bu muydu?